Herkese selamlar. Eğer kanala ilk kez denk geliyorsanız ismim Bengisu. Astroloji, tarot ve sembollerden bol bol konuşuyoruz. Bugün de sizinle iki bin yirmi beşin son birkaç ayını nasıl en verimli şekilde kullanabiliriz? Hem astrolojik olarak hem de birazcık daha kişisel gelişim olarak değerlendireceğiz. Küçük küçük ipuçlarıyla sizi bekleyen güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce minik bir hatırlatma yapacağım. Eğer videoyu beğenir, kanala abone olur, videoyu paylaşırsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz beni gerçekten motive ediyor. Şimdi hazırsanız iki bin yirmi beşin kalan kısmını en verimli şekilde nasıl kullanabiliriz videomuza hemen başlayalım. Öncelikle iki bin yirmi beşin kalan kısmı eski alışkanlıkları bırakmak ve yılı büyük bir bilinçle tamamlamak için çok güzel fırsatlar sunuyor bizlere. Ee, her ay yaşayacağımız bu yeni ay dolunayları da size küçük küçük anlatacağım. Hem de bir yandan aslında bu son iki buçuk ayın diyelim temasından da bahsedeceğiz. Çünkü bizler için önemli. iki bin yirmi beşe girerken ne hayallerimiz vardı, neler umarak girdik ve iki bin yirmi beşin sonuna yaklaşırken bunların ne kadarını yapabildik, ne kadarı gerçekleşti. Bunlara odaklanmak ve kendi kişisel e, böyle checklistimizi kontrol etmek için güzel bir zaman dilimindeyiz. Çünkü Aralık ayı gibi tabii iki bin yirmi altı hazırlıklarına bak. O yüzden şimdiden videoyu paylaşmak istedim ki şu son birkaç ayda aklımızda hiçbir şey kalmasın. Hepsini güzelce yapalım ve tamamlayalım. Şimdi ben şuna çok inanıyorum. Bir seneyi geride bırakırken aslında yaptığımız şey öyle bir takvim yılını geride bırakmak gibi olmuyor. Biraz daha böyle hani bir durup kendine bakmak, neyi nasıl yaptın, ne kadar iyi yaptın, nasıl sağlam becerdin. Yani bunlara dikkat çekmek için çok güzel bir zaman dilimi. O yüzden birazcık daha kendimize dönmemiz gereken bir süreçten bahsediyoruz aslında. Çünkü hani neler öğrendim, neler beni ayakta tutuyor, hedeflerim hangi yönde değişti, ben nasıl değiştim, beni en çok ne geliştirdi, bu gibi şeyleri incelemek, bunlara dikkat etmek için çok güzel bir dönemden geçiyoruz. Hani böyle bana hep sonbaharla birlikte yani ağaçlar yapraklarını döküyor. Neden? Çünkü daha yenisini açabilmek için. Şimdi bizim için de böyle olması gerekiyor. Biz de hayatımızdan bazı şeyleri çıkarmalıyız ki daha yeni, daha güzel fırsatlar gelsin ve bizi bulsun. Biz onları görebilelim. Yani aslında bütün bu mevsim döngüleri, gece gündüz hepsi bize bir şey anlatıyor. Doğayla uyumlu olmak belki biraz da buradan yola çıkarak peşine düştüğüm bir şey. O yüzden bu videoyu hem astrolojik olarak hem böyle doğayla uyumlu olarak size elimden geldiğince anlatacağım. Minicik de bir tarot rehberliği ekleyeceğim sonuna. Birkaç kart seçeceğim sadece ama olsun, hepimizin faydasına olmasını çok istiyorum bu videonun. Gökyüzü Ekim itibariyle hafif hafif yavaşlamaya başlıyor. Eylül çok yorucuydu. Bu konuda herkes hemfikir zaten. Ama Ekim'de işte Venüs'ün terazi geçişiyle birazcık daha yumuşuyoruz. Ve özellikle yirmi üç Ekim sonrasında Güneş Akrep'e geçiyor. Gerçekten hayatımızda neyi bırakmak istiyorsak, hangi şeyden kopmak istiyorsak, nasıl bir boşluk yaratmak istiyorsak onlar için çok güzel zaman dilimleri bu. Akrep enerjisi Bir şeyi kökünden söküp atar. Neyi? İşimize yaramayanı. O yüzden işinize yaramayana odaklanın. İşinize yaramayan, size hizmet etmeyen, sizi mutlu etmeyen, sizin hayallerinize giden yolda size destek olmayan her neyse lütfen onu elemeye bakın. Ekim'e yumuşak bir şekilde giriyoruz ama dışarıyla çok iletişimimiz yok da biraz daha içsel diyaloglar kurmanın vakti diyebilirim. Kendimize dönüp bakmak, neyi nasıl yaptık, işte o muhasebeyi yapmak için aslında çok güzel bir dönem. Çünkü yirmi üç Ekim itibariyle yaklaşık bir ayımız olacak. Bu keşfettiğimiz, hayatımızdan çıkması gereken şeyleri çıkarabilmek için, o bağları koparmak için. O yüzden son derece keyifli enerjiler bizi bekliyor aslında eğer bir temizlik yapmak istiyorsanız hayatınızda. Hani temizlik yapmak istemiyorsanız orası ayrı tabii ki. Ben bu toksikliğe tutunacağım, kalacağım diyenler varsa gönlünüze göre davranabilirsiniz. Ben bir şeyleri değiştirmek ve kurtulmak istiyorum diyenler varsa sizin için de dediğim gibi yirmi üç Ekim sonrası çok güzel enerjilere sahip. E tabi diğer yandan Kasım'ın başında da Merkür Retrosu geliyor. Yay ve Akrep Burcu'nda olacak bu retro bizi birazcık zorlayacak. Kasım'ın sonuna kadar düşünebilirsiniz. İşte gölgesi, durağını falan derken Kasım başından Kasım sonuna kadar etkili olacak ve hayattaki o ilerleyişin önünde tak diye duracak. Çünkü yıl bitmeden bazı sayfaları kapatmamız gerekiyor ve Merkür Retrosu durup düşünmek, içe dönmek, yanlış neydi, eksik neydi, doğru neydi, fazla neydi, nerede ne kadar emek verildi, nerede daha farklı bir şey yapılabilirdi. Bunları incelemek için çok güzel. Tabii ki diğer yandan yarım bıraktığımız şeyleri toplamak için de çok güzel ve ben buna şöyle bakıyorum. iki bin yirmi beş hedeflerimden hangisini yarım bıraktım, hangisine hiç başlamadım ve şimdi son birkaç ayda bunların hangisini, kaç tanesini nasıl yapabilirim? Bunlara bakacağım. Kasım ayını iple böyle çok büyük bir heyecanla çekiyorum. Çünkü gerçekten kendi gelişimimize katkı sağlayacak çok güzel şeyleri bize getirebilir. Bu aynı hatayı iki kez yapma imkanı olabilir. Bu aynı şansın, aynı fırsatın ayağımıza bir kere daha gelmesi olabilir. Bu o kaçırdığımız sandığımız iş fırsatının bir daha dönmeyeceğine inandığımız kişilerin hayatımıza geri dönmesi olabilir. Çünkü Merkür retroları her zaman koşarak kaçılacak şeyler değil. Bazen bazı dersler bitsin, bazı sayfalar kapansın diye yaşanıyor ve bu Merkür Retrosu spesifik olarak tam olarak bu işe yarayacak. Söylenmeyenler söylenecek, konuşulmayanlar konuşulacak, yarım kalanlar sonsuza kadar kapatılacak. Şimdi benim tavsiyem Ekim'in yirmi üçüne kadar şöyle kendinize bir saat ayırabilmeniz. Ve bu bir saatte şunları sorgulamanız. Yılın başına bir sürü hedef koydunuz. Kimisi oldu, kimisi olmadı, kimisi değişti. Çünkü siz değiştiniz. Siz hangi yönde, nasıl değiştiniz? Bunları böyle oturup tek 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 liste halinde yaz. Ve bazen yarım bırakmanın pes etmek, yanlış yapmak olmadığını görebilmek gerekiyor. O yüzden benim naçizane tavsiyem yirmi üç Ekim'e kadar bunu tamamlamanız. yirmi üç Ekim'e kadar tamamlamazsanız da Ekim bitmeden tamamlayın. Çünkü bunlarla ilgili aksiyonları Ekim'in sonunda alabilirsiniz. Alabilirsiniz çünkü Kasım sizlere zaten Bu eksikleri giderme fırsatı verecek. Hani ben yarım bırakmanın her zaman başarısızlık olduğuna inanmıyorum. Yarım bırakmak bazen kendini seçmek, bazen doğru olanı yapmak, bazen ilerlemek için yarım bırakıyoruz. O yüzden yarım bırakmaya karşı çok böyle mesafeli değilim. Bence bazen olabilir ve bu dönem Ekim ayı bunu düşünmek için çok güzel. Şu benim sevdiğim bir taktik. Ee, böyle aklımdaki değişmesini, dönüşmesini istediğim şeyi yazarım ya da hedefim olan şeyi. Ve böyle yanına hani bu bir liste ya, üç tane kutucuğum olur. Dönüştürecek miyim, bırakacak mıyım, devam mı edeceğim? Böyle böyle küçük listeler halinde çalışabilmek mümkün. Belki size de ilham olur. Siz de bu şekilde küçük notlar ve küçük tiklerle çalışabilirsiniz. Ama Kasım ayı ise birazcık daha derin bir enerjiyle geliyor. Şimdi yirmi bir Eylül'de yirmi bir Ekim'de Terazi Burcu'nda bir yeni ayımız var. Bu yeni ay bizlerin hayatında özellikle ilişkiler alanında yeni sayfalar açmaya yarayacak. Kasım ayında ise Merkür Retrosu, Boğa'daki dolunayla biz yerimiz neresi, nereye aitiz, nereye sadık kalmak istiyoruz, kendimize ne kadar sadığız bunları düşüneceğiz ve bunlarla ilgili sorgulamalardan geçeceğiz. Ve bence Kasım'ın mottosu şu: rahat olan her şey faydalı değildir. Yani o yüzden rahatımızı, konforumuzu bir parça kenara bırakıp bizi geliştiren ne olabilir? Buna odaklanmamız gereken bir süreç olacak Kasım ayı. Şimdi bu dolunay beş Kasım'da ve hemen yirmi Kasım'da da bir akrep yeni ayı yaşayacağız. O yüzden Boğa'da bu sorgulamaları yapacağız. Akrep yeni ayını, akrep yeni ayına kadar zaten Merkür Retrosu çoktan etkilerini göstermeye başlamış olduğu için fırsatlar, şanslar, şunlar bunlar önümüze bir daha gelecek ve biz neyin faydalı, neyin faydasız olduğunu görebilme imkanına sahip olacağız. yirmi Kasım'la birlikte, akrep yeni ayıyla birlikte artık hayatımızda bir şeylerin değişmesi gerektiğini kesinlikle göreceğiz ve böyle yirmi üç yirmi beş Kasım civarlarında hayatımızdan çıkması gereken her şeyin çıktığını ve yerine yenileri için adımlar atmaya uygun olduğumuzu fark edeceğiz. O yüzden Kasım ayında illa ben bir şeyleri bırakacağım, yani ben işte bağ koparma falan yapacağım diyorsanız benim tavsiyem on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi Kasım tarihlerini kullanın. Bunun için enerji çok güzel, sadeleşmek için, hayatınızdan bir temizlik yapmak için yine çok güzel enerjiler barındırıyor. Sonrasında Aralık ayında tabii ki artık yavaş yavaş yeni senenin enerjisine doğru girmeye başlıyoruz. Gerçekten hayatınızda neler değişsin istiyorsunuz? Gerçekten samimi bir şekilde neye sahip olsanız çok mutlu olursunuz. İşte bunları bolca düşünmek, tezahür ettirmek, konuşmak için çok uygun bir zaman dilimi. Aralık ayında İkizler ve Yay'daki dolunay ve yeni aylar bizleri lafla ve deneyimle daha ileriye taşıyacak. Burası kesin. Özellikle Aralık ayının başında İkizler'deki dolunay, ne öğrenmek istiyorsanız, hangi eğitime başlamak istiyorsanız, kendinizi hangi konuda geliştirmek istiyorsanız çok güzel imkanlar sağlıyor. Uzun zamandır beklediğiniz eğitimleri almak için sene içerisinde yapabileceğiniz en güzel adım bu olacak. Bu dönemde bir adım atarak o eğitime başlamak.
Çünkü ikizler yay hattı bilgiyi öğrenmek, deneyimlemekle bağlantılıdır. O yüzden Aralık ayı yeni şeyler öğrenmeye başlamak için çok güzel. iki bin yirmi beşte öğrenmeye niyet ettiğiniz ama bir türlü cesaret edemediğiniz şeyler varsa Aralık ayı bunun için çok güzel. Ama Aralık'ın başında şöyle ilk bir haftasında bence bir zihinsel ya da bir sosyal medya detoksu herkese çok iyi gelir. Çünkü hani o Merkür Retrosu'nun da yorgunluğuyla birlikte yanlış anlaşılmalar, söylenmeyen sözler ya da söylenenlerin ağırlığı, bunların hepsini üstümüzden bir atmamız gerekecek. İkizler Dolunay'ı da boş lafın çok yayılabileceği bir dolunay olduğu için daha az konuşmak, daha çok düşünmek, daha sessiz kalmak çok işimize yarayacak. Geliyoruz yılın ve ayın son gökyüzü olayı olan Yay burcundaki yeni aya. Şimdi yirmi Aralık ve civarı bizi korkularımızla yüzleştirebilecek ama kendimize ne kadar sadık kaldığımızı gördükçe de daha yeni hedeflere doğru ilerlememizi sağlayacak bir dönem bizi bekliyor. Ee, eğer böyle, eğer böyle hani ritüelleriniz varsa, yeni yıl panolarınız varsa, bu yeni yıl, yani yeni yıl manifestleriniz için yirmi Aralık ve civarını kullanmanızı tavsiye ederim. Düşündüğünüz, istediğiniz şeyleri lütfen sesli dile getirin, paylaşın, olmuş gibi anlatın ki gerçekten gelsin ve sizi bulsun. Ve tabii ki hala daha iki bin yirmi beşte hayatınızdan çıkmasını istediğiniz şeyler için de yine adımlarınızı atmaktan çekinmeyin. Şimdi yıla şöyle bir geri dönüp baktığımızda bizi esneten, bizi kesinlikle akışa güvenme konusunda çok daha iyi bir yere getiren bir yıldı. Ama bu kaosa gelen düzenle tabii ki meydana geldi. O yüzden çok kaoslar yaşadık. Zor bir seneydi. Ben bunu şu anda hani aksini iddia edemeyeceğim. Özellikle senenin ilk yarısı. Yengeçler, aslanlar, kovalar, oğlaklar için çok böyle sinir stres harbi doluydu. E, kovalar, aslanlar zaten Plüton geçişinden etkilendi. Onlar dönüşümler yaşadı. Satürn balıkta, koçta, yani balıklar, başaklar, koçlar, teraziler bir de oradan gol yediler. Ya zor bir seneydi. Ben buna hiçbir şey demiyorum. Ama bitmek üzere olan bir sene ve yine de bizi dönüştürdü ve değiştirdi. Ee, o yüzden hedeflerimizi düşünmek, hala tamamlayabileceğimiz birkaçı var mı acaba? Bunlara bakmak ve yeniye hazırlık yapmak için iki buçuk ayımız var. Çok kıymetli bir süre bu. Az bir zaman dilimi değil. Yani yılın sonuna baktığımızda her şey değişip dönüşmüş olabiliyor. Doğru. Ama o değişimin tam ortasında biz varız ve bunu fark etmemiz çok önemli. Çünkü değişim kaçınılmaz. Hayat her gün dinamik bir şekilde akıyor. Ve biz bu değişime ayak uydurmak zorundayız. Biz bu değişimin neresinde olacağımıza karar verebiliriz. O yüzden ben bu videoyu gerçekten hani hepimizin faydasına olması amacıyla çektim. Şimdi iki bin yirmi beşin şu kalan kısacık vaktini en verimli nasıl kullanabiliriz diye şöyle desteği ikiye ayırıyorum. Bunlardan birer tane kart seçeceğim. İsterseniz deste seç gibi yapalım. Hani sizlerin de katkısı olmuş olsun böylelikle. Bu bir olsun, bu da iki olsun. Burada videoyu isterseniz durdurun ve Bir düşünün bakalım hangi hedefleriniz vardı, neler düşünüyordunuz? Ben de o sırada kartları seçeyim ve hemen burada tekrar buluşalım. Birinci desteği seçenler için yıldız kartı geldi. Bu kart bizim hedeflerimize giden yolda zaten doğru yolda olduğumuzu anlatır. O yüzden ben birinci desteği seçenlerin işbirliğiyle, uyumlu bir çabayla, ekip içerisinde olarak ve gerçekten birlikte kolektifi de önemseyerek hareket etmelerinin doğru olduğunu düşünüyorum. Bu kart bize diyor ki nereye gitmek istiyorsun? Yönünü, yolunu iyi belirle. Hedeflerini iyi belirle. Seni daha ileriye taşıyacak olan şeyleri lütfen iyi belirle. Çünkü bunların hepsi aslında seni kolaylıkla bir yere götürecek. O yüzden hani ya bu ben bulamadım ki ne istediğimi diyorsanız bence bu iki buçuk ayı, bence bu iki buçuk ayı amacınızı arayarak, hedefinizi arayarak, varmak istediğiniz yeri arayarak geçirin. Bu konuda da size yardımcı olacak olan şey kendi hayalleriniz ve kendi duygularınız olacak. Duygusal ihtiyaçlarınızı önemseyin. Duygularınızı, iç dünyanızı, hayallerinizi önemseyin. Sevme, sevilme, anlaşılma ihtiyacınızı görmezden gelmeyin derim. Bu süreç sizler için bence çok güzel olacak. Evet, eğer hedefinizi bulabildiyseniz. Hazırsanız ikinci desteği seçenler için bakalım neler geldi. Şimdi ikinci desteği seçenler için bu Kılıç Kraliçesi kartı. Biraz daha ben zaten yapamam, ben zaten beceremem, ben zaten hiçbir şeyi yetiştiremedim, bu sene yapacağımı iddia ettiğim hiçbir şeyi yapmadım gibi bir hava var sanki ve bu çok da doğru olmayabilir. Neden derseniz? Çünkü evet, eliniz kolunuz bağlanmış ya da bir şeyler çok askıda kalmış olabilir. Siz bir şeyleri istediğiniz gibi yönetememiş, kontrol edememiş olabilir. Tabii ki bunlar bu şekilde oldu diye şimdi pes edip her şeyden uzaklaşmanın bir anlamı yok. Ne yapacaksınız? Bakış açınızı değiştireceksiniz. Bir kurtarıcı beklemeyi bırakarak harekete geçeceksiniz. Çünkü bir asılan kartı var ve bu kadar da zor, bu kadar da çaresiz bir durumda olmadığınızı hatırlatmak da tabii ki bu kartın en sevdiği şeylerden biri. O yüzden hani içinde bulunduğunuz duruma ne kadar çaresizim diye yaklaşmak yerine biraz da ya ben bunu nasıl çözebilirim diye yaklaşın. Çünkü kendinizi keşfettiğiniz, iç dünyanız, hayallerinize ve kendinize yaklaştığınız her an bence sizi iki bin yirmi beş içerisinde biraz daha yukarıya taşıyacak ve belki de iki bin yirmi altıya hazırlığınızı da bu şekilde yapabilmiş olacaksınız. Bakış açınızı değiştirmek iki bin yirmi beşin şu son birkaç gününde yapabileceğiniz en güzel şey olacak kendiniz için. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmiş ve faydalı bulmuşsunuzdur. Videoyu beğenerek, kanala abone olarak, yorum yaparak ve videoyu sevdiklerinizle paylaşarak beni destekleyebilirsiniz ve bu beni çok mutlu eder. İzlediğiniz için ve destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese sevgiler.